Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gördüğünüz gibi bir kargo geldi. Bu akvaryum camlarına yapışan ısıtıcılardan aldım. Birkaç tane eksiğim vardı, eksiğimi tamamladım.
Şu küçük akvaryumların birkaçında eksik kalmıştı. Biliyorsunuz tam düzenli olmasını istiyorum her şeyi. Bunlara da yapıştırdıktan sonra hobihanemdeki bu tarz aksesuar diyeyim artık hepsi tamamlanmış olacak. Bugün gelen kargomuz bu.
Ben bunları 2.25 aldım. Gitti gidiyor.com üzerinden aldım. Linkini aşağıda veririm. Bir durum oluyor, onu da belirteyim.
Ama şöyle.
Mesela ben bunu çok uygun aldım. 2.25 çok uygun bu tarz bir şey için. Genelde gitti gidiyor.com satıcıları unutuyor bunları. Atıyorum yıllar önce ilanı koymuş oluyor. Ben aldıktan sonra o ilanı kaldırıyorlar. Çünkü fiyatı bunun gerçekten çok ucuz. Ben gene dediğim gibi linki veririm. Tabii kaldırılmadıysa linki veririm. Şimdi videoyu çekerken bile kalkmış olabilir. Bir de 2.70'de kargo ücreti vardı. Kaç tane alırsanız alın 2.70 TL kargosu var. Yani bir tanesi kargoya gidiyor, öyle düşünün. Ben şimdi bir akvaryumlara bunları yapıştırayım. Sonra videoya devam ederiz.
Evet, bütün şu küçük akvaryumlarda da dereceleri taktım arkadaşlar. Bu anlamda hiçbir eksik kalmadı. Hepsi dereceleri gösteriyor gördüğünüz gibi. Artık hangisi kaç derece rahatça görebileceğim. Şimdi bu video biraz akvaryum vlogu gibi olsun istedim. İstedim derken yaptıklarım o hale getirdi çünkü videoyu. Çünkü bayağı işler yaptım. Şimdi tek tek göstereceğim. Şu akvaryumlardaki pipo filtrelerin süngerlerini değiştirdim. Hatırlar mısınız bilmiyorum veya önceki videolardan belki hatırlarsınız. Küçük küçük süngerleri vardı bunların. Ve içinde zaten sadece full redler olduğu için, albino full redler olduğu için yetiyordu o süngerler. Fakat vatozları da atınca yetmez orada temizleme anlamında. Mesela şunları falan da değiştirdim hep. Burada zaten full blacklerin sayısı arttığı için o da yetersiz gelmeye başlamıştı. Süngerlerini tamamen değiştirdim ve büyük normal pipo filtre süngeri yaptım. Artık daha iyi bir temizlik yapacak pipo filtrelerimizde. Şu 5 akvaryumun süngerlerini değiştirmiş oldum. Ve bunu da yaptıktan sonra bütün pipo filtreler bu şekilde büyük süngerli hale gelmiş oldu. Çünkü 5 tanesi kalmıştı küçük süngerli. O da hepsi sistematik bir şekilde hobihanemizdeki gibi aynı oldu. Bütün akvaryumlarda dereceler var. O da standarta bağlandı.
Şimdi her şey güzel oldu. Bu kadar şey yapmışken tabii ne yaptım? Su değişimi yaptım ama su değişimini tabii ki bu akvaryumlarda yapmadım. Çünkü pipo filtrelerin, süngerlerini yeni taktığım için şu anda orada hiçbir adet bile, bir adet bile faydalı bakteri yok pipo filtrenin içinde. Olan biten bütün faydalı bakteri akvaryumun suyun içinde. O yüzden o su çok değerli şu anda. Bu 5 akvaryumda su değişimi yapmadım. Bir hafta 10 gün sonra yapacağım buradaki su değişimini. Ama onun dışında bütün akvaryumlarda su değişimi yaptım. Yetmedi. Gittim camlarını sildim. Önce porçözle, sonra cam sille. Sizlere video çekerken daha iyi görüntü gösterebilmek için bütün akvaryumların camlarını sildim. Bu durumdan şikayetçi arkadaşlar vardı haklı olaraktan. Ama siz de bana hak verirsiniz ki bu kadar çok akvaryumla o işleri yapmak zor. Zor derken yani çok ciddi zaman alıyor. Yaklaşık 3 saat su değişimiyle, camları silmeyle falan uğraştım. Yani daha başka öncelikli olan yapılması gereken işler olduğu için hobihanede o tarz işleri biraz aksatabiliyorum. Tabii bu da video çekerken görsel olarak sıkıntı yaratıyordu ama neyse ki o işi de hallettik. Mesela özellikle bu akvaryum çok sıkıntılıydı çünkü burada lavabo olduğu için su filan oradan hep damlıyor ve kireç lekesi oluyordu camlarda. Şöyle gördüğünüz gibi akvaryumları, camlarını pırıl pırıl hale getirdik. Özellikle şöyle bir bütün akvaryumları çekiyorum. Dediğim gibi hem bir akvaryum vlogu olsun istedim bu. Kargolarımızın gelmesiyle birlikte bir gaza gelerekten hepsini yaptım. <clears throat> Bu tarz işlerde biliyorsunuz heves, istek çok önemli. Ve bazı şeylerin sizlere tetiklemesi gerekiyor. Şimdi bir düşünün, siz evdeki bir akvaryumu yeri geliyor temizlemekten üşeniyorsunuz. Veya sonra yaparım diyorsunuz veya hiç yapmıyorsunuz. Benim şu anda hobihanemde 50 tane akvaryum var. Benim nasıl bir gaza gelmem gerektiğini tahmin edebiliyorsunuz. Gazla çalışıyoruz yani. Bu akvaryumda da dip çekimi yaptım ama şu kök çok ciddi anlamda salınım yaptığı için gene rengi biraz kahverengi. Şunlar ne kadar berrak görüyorsunuz ama bu bir de çok fazla su değişim, yani çok miktarda yapmadım. Bir %10'luk dip çekimi yaptım. Sadece yerdeki pislikleri aldım. Tabi gene sağdan soldan pislikler çıkmış ama çok ciddi bir tabaka halinde pislik vardı. Onların hepsini toparladım. Yavru balıklar, melekler olduğu için çok aşırı bir dip çekim yapamadım. İlerleyen zamanlarda yaptıkça bu suyun da rengi berraklaşacaktır. Bu akvaryum gördüğünüz gibi pırıl pırıl zaten. Bunu da kumlarını aldığım için su iyice berraklaştı.
Şöyle bütün akvaryumları tertemiz pırıl pırıl halde çekeyim istedim. <clears throat> Buralar melek dolu. Suları temiz, camları temiz artık. Şurası temizlenince de gayet güzel oldu. Burası Artemia akvaryum olduğu için sürekli camı kirleniyordu. Tuzlu suyla filan. Burası da temizlendi. Fulretlerimiz, albino fulretlerimiz. Onlar da temiz bir akvaryumda hayatlarını sürdürüyorlar. Bu meleklerin akvaryumu da çok kirliydi. Çok ciddi anlamda. Yerde tabaka şeklinde pislik vardı. Onlar da pırıl pırıl oldu. Şimdi bugün rahatça uyuyabilirim. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü bu iş uzun süredir kafama takılıyordu. Ama vakit olmadığı için de yapamıyordum. Bugün o işi de halledince her şey kafamdaki tamam. Dediğim gibi şu küçük akvaryumların dereceleri takıldı. Bu iş kafadan silindi. Bu akvaryumların süngerleri değişti. Bu iş de kafadan silindi. Akvaryumların sularının dip çekimi yapıldı. Camları silindi. Hepsini bir gün içinde hallettim ama yaklaşık 3 saatim falan aldı. Ben de çok yoruldum. Ama yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Sonucunda da böyle pırıl pırıl akvaryumlar görünce şu anda yorgunluk falan kalmıyor insanda. Vatoz yavrularımız. Onlar da güzel şekilde büyüyorlar. Şimdi şu anda geç bir saat oldu. Balıklar da uykusuz kaldı. O yüzden böyle biraz şeyler durgun yüzüyorlar. Onlar da yoruldu sonuçta. Çünkü suyu muyu değiştirirken, camları silerken hep korktu. Onlar sağa sola kaçışıyorlar. Şimdi artık ışıkları kapatacağım. Onlar da rahatça uyumaya başlayacaklar. Burada bir hemen dipnot da vereyim. Arkadaşlar sizler de bu şeylere uyun. Bazen akvaryumların ışıklarını hiç kapatmıyorsunuz. 24 saat açık kalıyor.
Bazen ekstra bir bilgi daha vereyim. Bitki olduğu için bu işi yapıyorsunuz. Ama bu iş bitkiler için çok zararlı zaten. Bitkiler 8 saatten fazla ışığa ihtiyaç duymaz. Fazlası bitkileri çürütür. Hani bitkiler ışığa ihtiyacı vardır diyerekten 24 saat açık tutuyorsunuz. Fazla ışık arkadaşlar hem bitkiye hem balığa zararlı. Özellikle gece, yani siz uyurken balıklarınızın da ışığını kapatın. Onlar da uyusun. Bitkiler de dinlensin. Şimdi gördüğünüz gibi ben şu anda çok uzun saatlerdir burada ışık açık olduğu için balıklar bir huzursuz halde. Videoyu çekip biraz sonra ben de ışıkları kapatacağım. Ve onlar da rahata kavuşacaklar. Tabii bir de su değişimi yapıldı. Bir sistem değişti. Onun da balıklara vermiş olduğu bir huzursuzluk var. Ama azar miktarda az az su değişimi yaptığım için yarına hepsinin keyifleri acayip şekilde yerine gelecek. Çünkü taze su geldi akvaryumlara. Şunu da belirteyim. Dinlenmiş su kullanıyorum değişim yaparken. Ama mesela büyük damızlıklar meleklere bunu direkt çeşmeden yavaş yavaş koyuyorum. Lepistesi olan akvaryumlara dinlenmiş su koyuyorum. Ama yavaş yavaş bu işi de tamamen çeşme suyuna döndüreceğim arkadaşlar. Çünkü şimdi işte İstanbul'dan gelen yeni balıklar falan olduğu için onlar daha tam olarak şebeke suyuna alışmadılar. Onların alışma sürecini bekliyorum. Onlar da alıştıktan sonra hepsini direkt Muğla'nın şebeke suyundan su değişimi yapacağım. Allah'a şükür Muğla'nın suyu birçok ile göre iyi. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Ben çeşmeden su içiyorum. Yani çeşmeden su içtiğim için de balıklar için de uygun bir su olmuş oluyor. O yüzden değişimleri artık tamamen çeşmeden yapacağım. Çünkü koca koca 20 litrelik damacanalar işte taşı kaldır. Şunun içine kafa motoru takıyorum. Kafa motoruyla akvaryumlara dağıtıyorum suyu. Tabii hep 20'şer litrelik damacanaları da bekletiyorum. O da ciddi anlamda bir yorgunluk oluyor benim için. Zaten 3 saattir burada akvaryumlarla uğraşırken bir de 20 kiloluk damacanayı kaldırması falan bayağı zor oluyor anlayacağınız.
O yüzden şebeke suyuyla değişim yapmaya başlayacağım. Tabii bunu yaptığım zaman ne olacak? Sistem değişecek. Artık her gün bir veya iki tane akvaryum suyunu değiştirebileceğim. Sıralı bir hale getireceğim. Otomatiğe bağlayacağız. Çünkü o zaman çok fazla hızlı değiştiremem. Yani akvaryuma çok fazla hızlı su koyamam. Çünkü hem ısı farkı çok fazla olur. Hem de işte klor ve kireç akvaryuma balıklara zarar verebilir. Yavaş yavaş ve az miktarda su değişimi yapacağım için öyle bir durumda bir tane veya iki tane akvaryum günlük su değişimi yapacağız. Kafamdaki planda böyle sırayla bir gün şu iki taneyi, sonra iki taneyi, sonra iki taneyi yan yana yan yana böyle 50 akvaryum var. Yani takriben 25 gün, bir ay diyelim biz ona. Bir ayda dönüşümlü olarak bütün akvaryumların sularını değiştirmiş olacağız. Tabi arada ihtiyaç duyulduğu anda, yani mesela çok kalabalık bir akvaryum, daha sık su değişimi yapılması gerekecek. Onları da yapacağız. Ama böyle bir otomatiğe bağlayacağım. Dediğim gibi hobihanede her geçen gün bir şeyler düzene giriyor. Şu anda aksesuar olarak, yani işte ısıtıcısı olsun, pipo filtresi olsun, ısıtıcılar olsun, dereceler olsun, hepsi akvaryumlarda tamam şu anda. Eksiğimiz yok. Şimdi diğer anlattığım sistematik su değişimlerini de oturttuğumuz zaman her şey kolay olacak. Mesela melek yavru alma sistemini de oturttuk. Şu yukarıdaki akvaryumlarda alıyoruz melek yavrularını. Sonra büyüyünce şöyle boylandırma akvaryumunu alıyorum. Mesela bir su parti sonraki partiki yavruları şu aşağıya alacağım. Şuradaki yavrular ve şuradaki yavrular bayağı kendilerini kurtardılar sayılır. O iki akvaryumdaki balıkları bu aşağıya alacağım. Orada birkaç tane kırık fil kulak var. Onlar orada da durabilir veya onları eve de götürebilirim. Evdeki tetra, bitki tetra akvaryuma atmayı da düşünüyorum. Dediğim gibi her şey rayına oturuyor, sistemine oturuyor. Bunları fazla göstermedik. Half white'ları. Bunlar yavaş yavaş karınları da şişmeye başladı. Sevindirici bir hal aldı. Bir de şeyi gösterecektim. Şuradaki half blue'ların dişleri çok güzel şekilde büyüdü. Ve büyüyünce de şu üst yüzgeçlerinde uzunlukları daha güzel belli olmaya başladı. Bakıyorsun, gördüğünüz gibi. Onu gösterecektim. Şimdi aklıma geldi. Bunların da birçok yavrusu var zaten bu akvaryumda. Durumlar böyle güzel Allah'a şükür. Her zaman söylediğim gibi ben en iyi şekilde balıklara bakmaya çalışıyorum. Onlar da karşılığını veriyorlar zaten bana, sağ olsunlar.
Ne ekersen onu biçersin sözü bizzat burada görünüyor arkadaşlar. Artık kategoriler halinde videoları yayınladığım için böyle genel anlamda akvaryumları gösterdiğim videolar gelmemişti uzun süredir. Bugün öyle bir video oldu, eskisi gibi. Eski günlerdeki gibi diyelim. Akvaryum vlog. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.